Başlıyor. Bugün muhtemelen güzel bir itiş antrenmanı yaparız.
It's that type on.
Göğüs omuz.
Let the real speak, let the fake get gone.
3,
Let the fake on.
Up.
Real niggas gone. Keep my ass on. I've been on my own. I've been all alone. I fell on my face. I got up my own. I fell on my face.
İnşallah pro olurum ya. Pro olmayı çok isterim. New IFBB Pro Oğuzhan Eraslan. Ananı sikeyim. Hazır mıyız? Heyecanlandım lan. Başlıyor. Arkadaşlar selamünaleyküm. Yeni YouTube videosuna hepiniz hoş geldiniz. 2 haftalık bir aradan sonra gittik, ufak bir tatil yaptık. Tekrardan YouTube'a geri dönüş yaptık. Sanmayın ki YouTube'u bırakacağım. Videolarım izlenmese de, beğeni almasa da YouTube'a devam edeceğim. Şimdi bugün sizlere yeni gelişmelerden bahsedeceğim. Ne gibi yeni gelişmeler var? Formum güzel olmaya başladı. Beni Instagram'dan takip edenler formumu görüyordur. Bugün videoda bir formumuzu gösteririz. Yarışmamıza şu anda toplamda 14,5-14 hafta var. Güncel kilom 101-102 civarında geliyor. Karbonhidratım yüksek. Ondan enerjiyim, biraz mutluyum. Sonrasında öğünlerim bayağı keyifli. Onlardan yana da çok iyiyim. Şu an aklıma geliyor, böyle bir keyif oluyor. Şimdi öğünlerimi hazırlayacağım. Ondan sonra başka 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 vize işimiz var. Vize işinde bir tık pürüz var gibi. Randevu açılmasını bekliyoruz. 14-15 hafta sonunda Macaristan, 14 hafta sonunda Polonya. Bu iki ülkede Allah nasip ederse ilk defa NPC yarışlarımı yapacağım. Biraz 2 hafta çekmedik ya, körelmişim. Böyle bir heyecanlandım içten içe. Sonrasında arkadaşlar sizlere başka söyleyebileceğim. Çok düşük miktarlarda ilaç alıyoruz hala. Yani bu da bence çok iyi. Sağlık açısından da bayağı iyi bir durum. Söyleyeyim hatta ama söylemeyeceğim. Söylemeyeceğim. Biraz esrarengiz olsun ama şöyle söyleyeyim. 200 prop, 250 enantat alıyorum. Başka da bir şey almıyorum. Bir de Rimobolon var, bir de parabolon var. Söyledik. <laughs> Tutamıyorum kendim. Neyse. Arkadaşlar ilaçlarımız bu şekilde. Beslenmemizde karbonhidratımız yüksek. Antrenmanlar çok güzel. Ondan sonra Instagram'daki etkileşimde Allah razı olsun hepinizden. Oradaki de güzel ilerliyor. Beni vallahi ne olur Instagram'dan <laughs> takip edin. Bak YouTube'dan takip etmeyin istiyorsanız ama Instagram'dan takip edin. Ondan başka uzaktan eğitim çok güzel ilerliyor. Uzaktan eğitim için bana mesaj atabilirsiniz. Benden destek alabilirsiniz. Çok güzel değişimler oluyor. Çok güzel yeni insanlarla tanışıyoruz. Gittik çıtırdan bir tatil yaptık. Kurban olduğum karımın yanına gittim. Müstakbel eşim. Onunla birlikte güzel bir tatil yaptık. 3-5 günlük. Yarışma hazırlığında da nasıl tatile gittim inanın hiç bilmiyorum yani. Çünkü ben geçen yarışma hazırlığımda psikolojik olarak böyle uf öldüm bittim ne yapacağım şeytanlarımla savaşıyorum o tarzdaydım. Ondan sonra bu seferki yarışma hazırlığında kalktım üşenmeden tatile gittim. Tatil yaptım, kapı çalıyor. Malzemeler geldi getirdi. Ondan sonra tatilde diyetimi hiç bozmadım. Şaka gibi. Yani bozdum. Bir iki kere bozdum ama bir kere balık yedim. Yarım pizza yedim. Yarım hamburger yedim. Vallahi başka da bir şey yemin etmeyeyim yemedim diyelim.
Bir öğün bozdum. Balık bozmaz zaten. Ondan sonra hayatımda ilk defa bu arada ahtapot yedim. Lan bir güzeldi var ya. Bir deneyin yani. Biraz pahalı bir şey ama ben de hayatımda ilk defa yedim. Her zaman da yiyemem. Neyse, biraz böyle kafayı rahatlattım. Yani nasıl oldu da tatile gittim vallahi hala anlamış değilim. Çünkü ben diyorum ya, geçen yarış hazırlığında şeytanlarımla savaşıyordum. Kalktık tatile gittik falan filan. İnşallah nazar değmez. Bu yarış hazırlığını da böyle güzel, relax bir şekilde atlatırız. Parmağımı kestim ucunu. Koptu parmağımın ucu. Marul keserken böyle kesiyordum, kestim. Ondan dolayı çekişlerde biraz zorlanıyorum. Böyle çektiğim zaman parmağım kanıyor. Bugün muhtemelen güzel bir itiş antrenmanı yaparız. Göğüs omuz saplarız. Yemeklerimizi hazırlamaya başlayalım. Pirinç unumu hazırlayacağım. Yulafımı hazırlayacağım. Pirincimi ıslatacağım. Pirinç patlağı falan filan. Baya keyifli geçiyor ya. Harbiden belki modum da yüksek yani, yansıdıysa bilmiyorum. Ya beni ama harbiden Instagram'dan takip edin. Kapı çalacak, şunları alayım. Başka diyebileceğim, yeni bir sponsorluk anlaşması yaptık. Fast Effect Wear. Onun kargoları gelecek. Zaten bilenler vardır yani. Bende bir tane Fast Effect'in böyle ipli atleti var. Benim onunla 20 tane postum var. 2,5 senedir giyerim. Tişörtlerimi de giyiyorum. Gayet güzel. Fast Effect Wear'da geçerli indirim kodunuz OUZ10. Onu da kullanabilirsiniz. Yeni koleksiyona göz atabilirsiniz. Alta linkini bırakırız. Böyle. Bu arada HQ bir tane ürün yapmış. Red Bull aromalı. Hamzacığım. Red Bull aromalı pre-workout. Smash Pro değil, Smash Pump. Baya güzel tadı. Ben günde 3-4 tane Red Bull içiyorum. Onu da içmeye başladım. Baya güzel olmuş. Kapı çalmadı. Şuna bakayım bir. Tamam baba, insan bir kapıyı tıklatmaz mı ya? Evet, yemek hazırlığına başlayalım. Böğürtlen. Bunlar olmazsa olmaz. Şaka yapmıyoruz. İçiyoruz yani. Salatalık. Kardeşlerim, arkadaşlarım. Bu arada Instagram'da yeni bir özellik geldi. Yani bana yeni geldi. Güzel Çengelköy salatalığı. Yayın kanalı oluşturduk. Onu da Instagram'dan beni takip edenler gelmesini tavsiye ederim. Bayağı bir makara muhabbet yapıyoruz. İlaçlardan konuşuyoruz. Böyle. Şimdi şunları bir boşaltalım. Daha yine bizim video çok uzun olacak gibi ama. Bunları niye yiyorum? Yani başka meyve yok mu? Bunlar bir tık pahalı. Yani pahalı değil aslında ama şu mesela 50 lira. Zaten günde 100, 150-200 gram falan meyve yiyorum şu an. Ya ben bunları hem seviyorum. Bir de bunlar arkadaşlar, bu kırmızı orman meyveleri. Yani şöyle söyleyelim. Hatta belki buraya Reels çıkartırız. Neden diyetimdeyken kırmızı orman meyveleri yiyorum, tüketiyorum? Böğürtlen, yaban mersini. Arkadaşlar bunlar bir kere normal bir meyveye göre, örnek veriyorum bir muza göre, böyle olgunlaşmış bir muza göre şeker oranı çok daha az bunların. Kalorisi çok düşük. Tadı güzel. Bir de bunların antioksidan özelliğinin olduğunu söylüyorlar. Ondan dolayı insanlar, prolar, çoğu sporcu diyetinde böyle kırmızı orman meyveleri, yaban mersini tarzında meyveleri yiyorlar. Ben hem tadını seviyorum hem de bunu yerken vicdanım rahat oluyor. Mesela ben karpuz da yiyebilirim ama karpuz çok şekerli, güzel bir şey. Muz da aynı şekilde falan filan. Siz de diyetinizde yiyebilirsiniz yani. Pirinç unu. Şimdi bu pirinç unu tarifini size 550. kez veriyorum. 130 gram pirinç unum var.
Evet. Hazır. Evet arkadaşlar, tarifler de bu şekilde. Arkadaşlar yemeklerimizi hazırladık. Kıyafetlerimizi giydik. Çantama da alıyorum yemekleri. Buradan bir berber sekansına geçeceğiz. Berber sekansından sonra idman. Sonra görüşürüz. Tablo, yemin ederim tablo ya. Berbere geldik. Burak Özüp, Bakırköy. Burak abi de burada. Onu da diyete başlattı. Çek çek bak, yulafını yiyor.
Abi gözükmek istemiyorum. Yiyoruz abi.
Şimdi onunla var ya 4 ay sonra Burak abinin after'ını Instagram'da paylaşacağım. Bir görün. Bu kadar söylüyorum. Kıvamı çek Hamza. Ananı. Abi denemek ister misin? Gel abi, tam şurasından güzel bir yerinden al, böyle badem ezmeli. Heh.
Sütlaç mı?
Sütlaç değil. Ama sütlaç esintileri geliyor değil mi?
Evet.
Dün maçtan dolayı Türkiye 2-1 yenince sesi bırakmış Burak abi.
Sesi bıraktık abi. Çok kötü sesi.
Nasıl tadı? Bunda çok iyi olduğunu düşünüyorum. Yani bunu yaparken bayağı iyi bir tarifi gelecek YouTube videosunda.
Bence çok iyi. Tarifi var mı? Bekliyoruz.
Real love is allowing people to be themselves. Showing vulnerability is actually being strong.
Hey, we did what we did to get paid. How they think all the millions got made.
No apologies, no apologies, no apologies, no apologies.
Uh-uh. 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 Hey, we did what we did to get
Arkadaşlar saçlarımızı kestirdik. Aylardır kestirdiğimiz tıraş Merih Demiral tıraşı olarak çıkmış piyasaya. Yani siz berbere gidin, Oğuz Eraslan tıraş edin, yapar bak. İdmana. Evet arkadaşlar, idmana geldik. Güzel bir itiş antrenmanı yapacağız. Göğüs, omuz. Bu antrenmanı siz de uygulayabilirsiniz. Zaten Instagram hesabımda bu antrenmanın detayları var. O zaman başlayalım. Yarışmamıza 14,5 hafta var. Bakalım formuma bir bakın. Yorumlayın nasıl? Yorumlarınızı bekliyorum. Alt taraftan kanala abone olup videoya yorum atmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Incline Barbell Chest Press. Bununla başlayacağız. 4 set. Bismillah.
You did good, sir.
I feel like Princess Peach, rose gold on my Mercedes. Rose gold on my bitch, looking like her name Mercedes. I need a hoe who down, no eyes, what up, ladies? Switched out the friendly smile, but the face that reads, fuck you, pay me. Ain't got rabies, I just overdose off coke and hope I know they hope I die. My back is aching from holding the underground down ever since we dropped top top.
Hey.
Standing in my grave like I ain't five.
Güzel bir set. Vallahi yedire yedire yapmaya çalıştım. 10 daha çakalım. Uzaktan eğitimler yazmış. Bakalım ne yazmışlar. Hadi bismillah.
Suicide made a whole culture that's based on that. Another cult member showed up So they can wet that locked out in that TRX, higher than the upper deck. The way she suck my dick, I'm rubbernecking that her rubberneck. Christian Tyler with the heck, I call me to cut my check. Overdosing off the dope is still looking in the 19 with the red eye beam, fuck rap my shooting up at my best. Police come to the AK out and the motherfucker straight right at his chest. Talking about killing, got my dick get hard, smoke, got me paranoid, so I smoke some more.
Çok iyi daha 100 yaparım.
Hadi bakalım.
Hadi sen beni bir motive et abi. Geçen.
Hadi oğlum.
Hadi.
Hadi.
Alırken destek.
Haydi üzerler abi 12. 1.
Hadi 1, 2, 3, hop.
2, Sen de. Hadi oğlum. Bas. Sen de. Evet. Güzel. 2, 3. Hadi.
Hop.
Devam, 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 devam. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Güzel. Evet, evet. Bravo, bravo. Güçlü bak. Hop.
Tut.
Yes, bir tane daha, bir tane daha. Bas, bas, bas. Buradayım, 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 buradayım. Evet. Yes, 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 yes. Çok iyi.
Ah.
Son tekrar geliştirdi. Pro kartı getiren tekrar oydu.
Pro kart getirir mi?
Getirir, orada geldi o.
Zordu vallahi, bayağı zordu. İkinci hareketteyiz. Dumbbell fly. Bunu biraz düşük kilo hissiyat odaklı yapacağım. 4 set 12-15 tekrar aralığında.
Let the real speak, let the fake get gone, let the fake go on, let those niggas go. Leave my ass alone.
Yırtılıyor oğlum
I've been on my own, I've been all alone. I fell on my face, I got up my own. I fell on my face, I got up on my own. I fell on my face, got up on my own. I just left the studio, I just left the studio, did 24 songs. I've been on my shit, I've been off the grid. I can't disappear. I gotta watch my kids, I gotta watch my shit, I gotta watch my sis. Everything get bigger.
12 tane çıktı çünkü çok yavaş yaptım. Öldüm yani harbiden. Şekerim düşüyor ya. Böyle antrenman yaparken ışıkların renkleri az az geliyorsa böyle cansız cansız duruyorsa etraf, esniyorsanız, uykunuz geliyorsa bilin ki şekeriniz düşüyor. Bir tane jelibon ya da küp şekeri çakın hemen. Çok daha iyi hissedersiniz. Diyetinizi de bozmaz yani. Geçen oldu, başım döndü. Etrafa bakıyorum böyle soluk soluk geliyor renkler. Hemen bir tane küp şeker çaktım. Giriyorum bir set daha.
Yaptım milyonlar şahitim herkes. Sürtük gördü geldi beni asla kaçırmaz. Bir bakan tadıma diyor ki Reckol çok enfes. Dedi gördüğüm en büyük korkma acıtmaz.
Torba Lego, Lende Reckol kayıp limon. Willis parlıyor, değil silikon dişler milyon. Kuşlar Lambo, şerit kayıyor kafa trilyon. Renkler giriyor, RGB vibe dengem gidiyor. Kusmam Sevil oylar gözler Duruyor, düşmem için fırsat diliyor.
Gelişte böyle bir poz rutini yapacağım.
Harcadım para benim ikili, konuşulanlar seni bitirir. Dolu dumanlar at bak sizi, solunan her insan işidir. Yedi seni, yedi beni. Adın neydi unuttum her şeyi.
Sekizini eksilttim beynimi. Denedim, kuramadım dengeyi. Denge kuramadım, cümle kuramadım.
Üçüncü hareketteyiz. Makine fly. Haydi bismillah. Bunu bir tık şöyle yapacağım ki tam böyle göğsüme vursun. Bir de bu hareketi yaparken böyle yapmayın. Böyle değil bak. Böyle yaparsanız omzunuza vurur. Böyle elleriniz aşağıda, göğsünüzü sıkıştırın. Yani böyle değil, böyle.
3 a.m. You make up an excuse and then you leave your friends. You wake up in the morning, then you leave again. I didn't even kick you out. So baby, tell the truth. Can we just be honest? I'm not claiming you. And every time I ask, you've got an attitude. I promise that I'll keep it down.
Saunaya girmiş gibi oldum. Gözüme terim kaçıyor, yanıyor. Ah. Arkadaşlar bu arada uzaktan eğitimde bayağı güzel değişimler yakalıyoruz. Bu değişimlerin fotoğraflarını benim öne çıkanlarda Instagram'da bulabilirsiniz. Uzaktan eğitim için bana mesaj atmanız yeterli. Birebir benimle birlikte iletişimde oluyorsunuz. Kişiye özel antrenman, beslenme, kardiyo, supplement. İsterseniz ilaç planlaması, tahliller hepsiyle birebir şekilde ben ilgileniyorum. Bana mesaj atabilirsiniz. Gelin hayatınızı birlikte değiştirelim. Haydi bismillah.
I'll be a dirty little secret. Promise I can keep it. Put your legs up to the ceiling. Oh baby, what a feeling. And if you see me out in public, oh baby, just keep walking. You can call me on the weekend. You dirty little.
Dördüncü göğüs hareketindeyiz. Press, chest press makine, onu yapacağız. Sonra iki hareketli omuz yapacağım. Sonra bitiyor. Triceps var bu arada. Haydi bismillah. Oo.
Just come outside for the night.
Oğlum sen
Take your time, get your life. Dirty thing. I be a geek.
Kanka buradan tutmak çok zor oldu.
The career is more at stake when you in your prime. That paper, baby, my face on the dotted line.
Salon ekstra yoruyor adamı. Çok sıcak. Hava sıcak. Canım bir hamburger çekti ya.
Yeter canını yediğim yeter. Vallahi billahi yeter. Gel gel dumbbell press. Omuz. Arkadaşlarım, kardeşlerim. Omuza geçtik. Lateral dumbbell yana açış. Bunu da 4 set 15 tekrar yapacağım. Uf. Zamanı geldi mi? Hemen bir nazar duası üstümü çıkarana kadar. Evet, hazır mıyız uzun zaman sonra? Ay. Bitti bitti bitti. Oh. Oh. Bir set daha lateral yapayım. Çıplak yapacağım.
Bebek neredesin? Kim bilir kimlerlesin? Bu çantanın derisi için 8 hayvan öldü, özel tasarım Hermes'in. Benim elim bilimde, gözler üzerimde dedim kero artık herkesin. Sahip çıktım beynime. 20 harcadım boynumdaki chain'ime. Kuştepe'deyim, geç kaldım İstinye'de date'ime. Dedim bir dilek dile, dilediğin olsun diye gezdim kurşun geçirmeyen bir çelik yelek ile.
Знову наступати на ті граблі, було важко, стало похуй. Давай з нуля. Людей не міняє твоя поведінка. Вони як були, залишаться тими, хто тобі друг, хто просто добрий, хто просто добрий.
Seni sevmek bir intihar, sevmemek değil ihtimal bile. Bağlanmak ister misin tas kafalı bir katile? Kayan yıldızların hatırına bize bir şans dile. Bebek çıkıyoruz sonu olmayan bir tatile.
Arkadaşlar antrenmanımız bitti. Göğüs, omuz yaptık. Bir hareket triceps yaptık. Harbiden tansiyonum düştü. Salonun içi çok sıcak. Bu videoyu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Alt taraftan videoyu beğenip kanala yorum atıp Kanala abone olup videoya yorum atın. Videoyu beğenmeyi, beni Instagram'dan takip etmeyi, o uzonla Festepek Gear ve TKK'den alışveriş yapmayı unutmayın. Allah'a emanetsiniz. Haftaya görüşürüz. Sağlıcakla kalın.